Tuana'nın hedefi. Bir varmış bir yokmuş. Tuana adında bir kız varmış. Tuana arkadaşlarıyla Ayşe ve Ceren'le okul kantine giderler. Tuana'nın 17. yaş günü kutlamak için pasta hazırlamışlardır. Ayşe, "Pastayı kes, mumları üfle" der. Tuana "Önce mumları üfler, sonra pastayı kes demeliydin" diyerek Ayşe'nin cümlesini düzeltir. Ayşe "Olmak istediğin mesleği olacaksın çünkü dikkatlisin" der. Ceren Tuana'ya ne olmak istiyorsun diye sorar. Tuana "Ben Türkçe öğretmeni olacağım" der. Ceren "Öğretmen olmaya nasıl karar verdin?" Tuana "Birinci sınıftaki Aslı öğretmenim beni etkileyen yönü oldu. Ben okumayı söktüğümde annemle babamla konuşup bir pasta ile eğlence düzenlemişlerdi. O pastayı üfleyip kesip sınıftaki arkadaşlarımla yedik. Ben ve arkadaşlarım çok mutlu olmuştuk. Benim için unutulmaz anıydı. Bu beni çok etkilemişti. Bunun üzerine Türkçe öğretmeni olmaya karar verdim. Ben ileride çocukları mutlu edip bir şeyler öğreteceğime karar verdim. Ama hayalime kavuşmam için daha da çok okula gitmeliyim ve diplomalarımı almalıyım" der. Ayşe "Hedefini başaracaksın. Türkçe öğretmeni olacaksın. Mumları üfle, pastayı kes" der ve gülerler. Tuana pastayı üfler ve kesip yerler.